Tutkunun kelime anlamı bir şeye normalden fazla ilgi ve dikkat göstermek demek. Eğer bir şeye karşı normalin üstünde bir sevgi, normalin üstünde bir ilgi duyuyorsanız eğer bu tutku demektir. Tabii böyle söyleyince bu tanıma benzeyen diğer kelimeleri anlamamız lazım. Onlardan ayırmamız lazım. Mesela şehvet kelimesinden farklı olan yanı ne ya da amaçtan, hedeften farklı olan yanı ne diye soracak olursanız, şehvet bir anda ortaya çıkan bir istek, bir ihtiyaç, herhangi bir şeye karşı bir yönelim ve o ihtiyaç giderildiği anda hemen ortadan kalkıyor bu istek. O yüzden de bunun adı şehvet. Tutku dediğimiz şey ise yaptıkça ortadan kalkan bir istek değil. Siz o şeyi yaptıkça daha çok ihtiyaç duyuyorsunuz, daha çok ilgi duyuyorsunuz, daha çok sevgi duyuyorsunuz. Normalde bir insan acıktığı zaman yemek yediği anda o ihtiyacı ortadan kalkar ve artık yemek görmek istemez. Hatta insan doyduktan sonra yemek gördüğü zaman midesi bile bulanabilir. Bunun sebebi de artık aşırı doymuşluktan ötürüdür. Şehvet böyle bir şeydir ama tutku tam tersine. Bir şey yapıyorsunuz ve onu yapmaktan çok keyif alıyorsunuz. O keyif duygusu bitmiyor, o ilgi bitmiyor, sevgi bitmiyor. Aksine ondan uzaklaştığınız zaman daha çok istiyorsunuz. Mesleklerine bağlı olan insanlar bu duyguyu çok fazla hissederler. Mesela dükkanı olan birisinden bahsedelim, bir esnaftan bahsedelim. Dükkanına girdiği anda çok mutludur, çok keyiflidir. O işi yapmaktan çok keyif alıyordur, huzur buluyordur. Hiçbir şey yapma dense bile, hiç para ihtiyacı olmasın, herhangi bir şey yapmak zorunda olmasın, kendisini serbest bıraktığınız zaman yine bu işi yapar. O kadar çok seviyordur. İşte bunun adı tutkudur. Daha önceki videolarımızdan birinde Maslow piramidinden bahsetmiştik. Eğer onu izlediyseniz Maslow piramidinin ihtiyaçlar hiyerarşisinin ne anlama geldiğini biliyorsanız eğer bunu çok daha iyi anlayacaksınız. Maslow piramidinde yukarı çıkıldıkça iki temel özellik olduğundan bahsetmiştik. Başlangıçta fizyolojik ihtiyaçlar var. Sonrasında yavaş yavaş biraz daha kendini gerçekleştirme aşamasına doğru ilerliyor. Sevgi ihtiyacı, saygı ihtiyacı, estetik ihtiyacı gibi ihtiyaçlar karşılanıyor. Sonrasında kendini gerçekleştirme ihtiyacını gidermeye doğru ilerliyoruz. Bu süreçte iki şey ortaya çıkıyor. Birincisi, ilk aşamadaki ihtiyaçlara bütün insanlar ihtiyaç duyuyor. Dünya üzerindeki bütün insanlar yemeye, içmeye, yani yaşam fonksiyonlarını devam ettirmeye ihtiyaç duyuyorlar. Sonrasında daha az insan, sonrasında daha az insan, sonrasında daha az insan şeklinde piramit yavaş yavaş uca doğru ilerliyor. En alttaki aşama bütün insanları ilgilendirirken yukarıya doğru çıkıldıkça kendini gerçekleştirme seviyesine geldiğimiz zaman çok çok daha az insan kalıyor bu seviyede, bu ihtiyaca sahip olan. Bu piramitteki ikinci özellik ise yukarıya çıkıldıkça somut kavramlardan soyut kavramlara geçiliyor. Yani alt aşamalardaki ihtiyaçlar biraz daha gözle görülebilen şeylere dair ihtiyaçlar ama sonrasında yavaş yavaş soyutlaşıyor ve biraz daha zihinsel, manevi kavramlara doğru ilerleniyor. Tutku konusu da bunlardan bir tanesi. O yüzden de bu konuya birçok insan aslında ihtiyaç duymayacak. Şu anda Türkçe konuşuyoruz ve Türkçe bilen insanların büyük bir çoğunluğu bu kelimeyle ilgilenmeyecekler. Umurlarında bile olmayacak. Çünkü birinci ve ikinci seviyedeki ihtiyaçlarını gidermeye çalışacaklar. O yüzden de biraz daha somut kavramlara odaklanacaklar. Yani şu anda barınmayı, yemeği, içmeyi, uyumayı dert edinen insanlar tutkunun ne anlama geldiğini öğrenmek istemeyeceklerdir. Çünkü biraz daha soyut bir kavramdır ve piramidin biraz daha üst kısmında bulunuyordur. Soyut kavramlarla alakalı daha fazla konuşacağımız için böyle bir bilgilendirme de yapayım dedim. Konuyu dinlerken, incelerken bu bakış açısını da göz önünde bulunduralım. Tutku içinizden gelir. Siz ben acaba ne yapsam ne etsem diye böyle amaç gibi, hedef gibi belirlediğiniz bir şey değil bu. Benim hedefim şu olabilir diye düşünebilirsiniz ama tutku hakkında benim tutkum bu olsun diye düşünemezsiniz. Onun zaten içinizden gelmesi lazım. Tutku ve zevkleri birbirinden şöyle ayırabiliriz.
Tutku dediğim şey sürekli olarak, daimi olarak devam eden, siz yaptığınız süre boyunca sürekli keyif aldığınız, uzaklaştığında özlediğiniz bir şey. Zevkler ise sizin bir anda çok ihtiyaç duyduğunuz, çok istediğiniz ama ihtiyacınızı karşılamaya başladığınız anda birden ihtiyacınızın azaldığı şeylerdir. Ve o şeye bir yerden sonra daha az ihtiyaç duyarsınız. Dozunu arttırdığınız zaman daha az keyif veren şeylerdir. Yemek yemek gibi. Eğer acıkırsanız, yemek yerseniz o ihtiyaç bir anda azalır. Sonrasında ne kadar çok yemek yerseniz yiyin fark etmez. Ne kadar doyarsanız doyun fark etmez. O aldığınız keyif miktarı artmıyor. Tutkuda ise tam tersi. Siz onu yaparken keyif alıyorsunuz. Yaptığınız süre boyunca sürekli keyif almaya devam ediyorsunuz. O iş bittikten sonra oradan uzaklaştığınızda daha çok özlüyorsunuz ve dönüp tekrar yapmaya başladığınız zaman daha büyük bir keyif alıyorsunuz. Halihazırda yaptığınız şeyi farklı şekillerde bile yapsanız aynı şekilde keyif almaya, aynı miktarda keyif almaya devam ediyorsunuz. Ben bir şeyin benim tutkum olup olmadığını nereden anlayacağım diye soruyorsanız eğer, kendi kendinize şunu sorun. Ben neyi yaparken dünyada neler olup bittiğini unutuyorum. Ben neyi yaparken etrafımda neler olup bittiğini anlayamayacak kadar odaklanabiliyorum. Ya da ne olsaydı ben bu kadar çok odaklanırdım. Bu konuyu düşünürseniz eğer neye karşı tutkunuz olduğunu anlayabilirsiniz. Yine bir şeyin tutku olup olmadığını şuradan anlayabilirsiniz. Ölüm bir gerçek. Ben öleceğim. Her insan gibi öleceğim. Ve ben bu işi yaparken ölmek istiyorum dediğiniz şey ne? Eğer bunun cevabını verebiliyorsanız işte tutkunuz bu. Ben bu işi yaparken ölmek istiyorum. Ben bu görevi yerine getirirken ölmek istiyorum. Ben bunu başaramasam bile, bunu yapamasam bile en azından bu işi yaparken ölmek istiyorum dediğiniz şey neyse bu sizin tutkunuz olabilir. Eğer ben herhangi bir şeye karşı çok fazla ilgi duymuyorum, o işi yaparken çok keyif aldığım bir şey yok, ben bu işi yaparken ölmek istiyorum diyebildiğim herhangi bir şey yok, o işi yaparken çok keyif aldığım, uzaklaştığım zaman keşke bir daha yapsam, hemen yapsam, tekrardan yapsam dediğiniz bir şey yoksa, böyle düşünüyorsanız eğer, bu sizin herhangi bir tutkunuz olmadığı anlamına gelmiyordur. Mutlaka bir tutkunuz vardır. Yalnız eğer böyle bir durum yaşıyorsanız, hiçbir şeyden keyif almıyorsanız, zevk almıyorsanız, hiçbir şey size o kadar ilgi çekici gelmiyorsa, bu kadar çok mutlu etmiyorsa o zaman sağlık probleminiz var demektir. Bir psikoloğa görünmeniz sizin için faydalı olacaktır. Tutku o an yaparken keyif aldığınız şeylerdir dedik. Eğer bu keyif aldığınız anları bir düzene sokarsanız, istikrarlı şekilde yaparsanız bu yaptığınız şeyi, eğer o tutkuyu, keyif alma durumunu düzenli hale getirebilirseniz ya da o tutkunun yükseldiği anları iyi kontrol ederseniz, bunları düzenli hale getirirseniz, bir süreç halinde odaklanırsanız bunu yapmaya, bunun sonucunda yapmak istediğiniz şeylere çok daha hızlı ve rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Tutku ve istikrar bir araya geldiği zaman sizin hedefinize, amacınıza ulaşmanız için çok düzgün, harika bir yol oluşturur resmen. Bu kanalı açtığım ilk günden beri kişinin kendisini tanıması, hayatı anlaması, hayattaki yerini öğrenmesi, anlaması için çeşitli içerikler üretiyorum ve bu içerik de bunlardan bir tanesiydi. Tutku dediğimiz şey de sizin bu dünyada yapabileceğiniz, diğer insanlardan çok daha iyi yapabileceğiniz nadide bir şeydir ve bu konuya odaklanın. Bu konuya odaklanmak, bunun üzerine düşünmek, bunun için çaba sarf etmek sizin için çok faydalı olacaktır. Umarım bu içerik de sizin için faydalı olmuştur. Eğer video hoşunuza gittiyse, faydalı bulduysanız videoyu beğenebilir ve kanala destek olmak için abone olabilir. Soru ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bilemezler, hayır. Bugünlere tek dert. Kazıdık tırnaklarla ya, kazıdık tırnaklarla ya, kazıdık tırnaklarla.